Bravo. İkinizin de eline sağlık.
Hangisini yayınlayacaksın?
Bunun kararını tek başına vermem doğru değil Tuğçe. İkisini de yayınlayalım. Okurlar karar versin.
Mantıklı.
Nasıl yani? Hangi yazı kime ait bilmek istemiyor musun?
Hayır. Sadece objektif olmak istiyorum. Bırakalım hangi yazının daha iyi olduğuna okuyucularımız karar versin.
Bence okey. <laughs>
Bu arada Tuğçe, yazıları isimlerinizi yazarak yayınlasınlar, tamam mı?
Nasıl istersen.
Nasıl isterseniz.
Güzel. Buyurun.
Ben de çıkıyorum.
Olur. Rekabetten kalite doğar dedik. Galiba birazdan kavga çıkacak.
Baht oyunu yüz bin. Aşkın ateşiyle yandım seksen bin.
Döktürmüş vallahi, helal.
Baht oyunu yüz elli bin.
Ay vallahi kazandım.
Canım benim yaklaş. Galiba halüsinasyon görüyorsun sen. Gel bakalım.
yüz elli bin dedi, kazandım.
İyi bak, Tuğçe seni ezdi geçti.
Ba-
yüz yetmiş bin.
Ya nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl? Ya yenilgiyi kaldıramadı, yazık. Kıyamam.
Daha dün geldi baş editöre kafa tutuyor. Ayıp ya. E yani.
yüz doksan bin.
Bu sizin yaptığınız tamamen hırsızlık.
Kapıyı kapat, o sesini de alçalt.
Benim yazımın altına kendi adınızı yazmışsınız. Nasıl yapıyorsunuz bunu ya?
Benimle savaşma dedim sana. Kuralım kuralsızlıktır dedim. Değil mi? Ne yapacaksın? Gidip Bora'ya Tuğçe yazımı çalmış mı diyeceksin?
Tam olarak onu yapacağım.
Operasyonu başlat. Sonra da sahilde benle buluş.
Ne oluyor Ada?
Bora Bey, baht oyunu benim. Tuğçe Hanım kendi adını yazmış altına.
Saçmalama istersen Ada. Tuğçe niye böyle bir şey yapsın? Ayrıca seninki de gayet iyi. Umut vaat ediyor yani.
Umut vaat ediyor mu? Kazanan yazı benim diyorum Bora Bey. Niye inanmıyorsunuz bana?
Ada.
Bora Bey, Tuğçe Hanım'ın annesi rahatsızlanmış. Hastaneye gitmesi gerekmiş. Size haber vermemi söyledi.
Nesi varmış Rüzgar?
Ee, panik atak sanırım.
Keşke sen de gitseydin. Niye buradasın?
Kazanan yazı benim Bora Bey. Baht oyununu ben yazdım ve size bunu ispatlayacağım.
Ada kendine gel lütfen.
Lütfen bekleyin. Lütfen bilgisayarımda kopyası var. Lütfen bekleyin. Lütfen.
Ada kendine gel diyorum sana.
Ben yazdım onu. Ben yazdım. Burada benim yazım bu yani. Kopyası burada sonuçta. Buyurun bakın.
Nerede Ada?
Buradaydı. Hayır o değil. O değil. Onu ben yazmadım. Onu ben yazmadım Bora Bey. Baht oyununu ben yazdım.
Ada, ne yapmaya çalışıyorsun sen? Bu işte kalabilmek için başkasının emeğinin üzerine basıp geçecektin öyle mi?
Hayır.
Bu mu? Al şunu.
Hayır Bora Bey, ben neden böyle bir şey yapayım?
Çık Ada. Çık Ada.
Bora Bey,
Her zaman kazanamazsın. Kaybetmeyi de öğrenmen lazım.
bana inanmıyorsunuz. O yazı benim. Benim o yazı. Ben yazdım. Ben yazdım. Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.